Merhaba.
Merhabalar hocam.
Butterfly makinesine çalışıyorsun güzel.
Evet hocam.
Göğüs açma germe.
Bugün bir farklılık yaptık.
Evet.
Öne değil de yanlara açalım dedik. Biliyorsun her yöne açmak gerekiyor.
Aynen.
Yeri gelir kafa açarız. Yeri gelir yana açarız.
Güzel.
Bugün de yana açacağız.
Bravo. Evet.
Ee, bugün istedik ki bir iddiaya girelim, bir challenge yapalım.
Şu an
Kaç basıyoruz? Arkadaşlardan bir tahminlerini alalım. Onun üzerine basalım.
ne kadar basar?
Ben beraber çalışıyorum. Gelişmesini yakından takip, gelişmesini yakından takip ediyorum. 77 yapar bu makinede maksimum 77 çıkar.
77 yapar dedi.
77 yapar.
Mehmet.
Yok mu artıran?
77 yapar dedi.
77 77 kilogramda basabilir öyle mi?
Basar diyor yani. Sen tahmin.
Ben diyorum ki bunun hepsini yapar üstüne bir tane indirir bir tane üstüne de oradan dumbbell üstüne koyar gene yapar.
Yapacağı o baba. Burayı kes, burayı kes, burayı kes.
Bak kes abi. Burayı yayınlama.
Bence bence bence
Kapat burayı.
Burayı kes, burayı.
Yusuf Yusuf kardeşimiz doğal testosteron üretiyor.
Evet.
Natürel. Bu
Yapar abi.
Testo makinesi.
arkadaşımız bakıyorum
Bak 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 bak. bak.
Doğal.
91 artı 2,5 da üstte var abi.
Benden olsun diyorsun.
92
Takılarıyla
Onu da yapar.
92,5'u da yapar.
beraber bir de film,
Ben
Tamam.
televizyon diyor musun?
ben eminim eminim.
Yani en, en
Basar.
Ama bak.
az en az 8 tekrar.
Bağırarak konuş- teker teker. En az kaç?
En az 8 tekrar yapar.
8. Yusuf sen kendin için ne diyorsun?
Abi hiçbir fikrim yok. Bunda üç tane yapsam bana yeter abi.
Kardeşim sen ne diyorsun? Sen dışarıdan bir göz olarak
10 tekrar diyorum.
Ben 10 tekrar diyorum.
Abi makina.
10 tekrar.
Vay.
Evet.
Abi var ya çok pis gaza geldim.
Ben de
Yapamasam bile de kendimi çırpacağım abi geri geri.
ben de ben de Yusuf'a 12 tekrar diyorum. Sen ne diyorsun Ardu?
Konya arkadaş kaç tekrar yapabilir? 3 dedi.
3.
Bence de üç. Üç mü?
3 biraz 3 biraz zayıf oldu.
Evet yani.
Üçü abi ya.
Şu boya şu
Ne üçü abi?
Hadi hadi.
Tamam.
Başlıyorum.
Ben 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 12 diyorum.
Minimum ona kadar
Yapamaz ya onu yapamaz. En sonu yapamaz, yapamaz.
abi yapar ya.
Yapamaz abi.
Yapar oğlum yapar ya.
Yapamaz, yapamaz. Nereye yapıyor?
Abi çok rahat yapar.
Abi çok azaltalım şunu biraz.
Yapamaz, yapamaz.
Şimdi alamayıp bırakıyormuş.
Yapamaz.
Basar.
Bu kaç abi?
Oo!
Hadi.
Dalga mı geçiyoruz Allah işin ya?
Ne?
Aa sondaymışlar hakikaten. Koy üstüne koy.
Basarsın ya.
Abi bir tane dur dur. Dur yok yok. Sen de var ya hiç boş bırakmıyorsun.
Ha biri biri saymıyorum. Hadi.
Oo yapıyor.
Hadi bas.
Lan!
2 3 4 5 6 7 8
Adama bak ya. Arkadaşlar.
Üç yapanlar nerede? Üç diyenler nerede?
9 10 Adam bastı gördünüz mü? Adam aklınızı aldı bak elemanın dediği çıktı.
Oo!
Bravo. Evet yarışmaya arkadaş kazandı.
Hocam işte bunlar hep bunlar hep sizin videolarınız sayesinde.
Eyvallah. Ne demek?
Neydi hocam? Peynirli ne yiyorduk?
Peynir ha peynir helvası.
Peynir, peynir helvasını yiyoruz.
Tabii.
Bastığınızda artı 20 koyuyorsunuz.
Antrenmandan sonra peynir helvasına devam ki.
Abi peynir helvası Çanakkale'den e, Kadir Yaşar Usta'nın meşhur, meşhur peynir helvasının tadına bakın.
Pardon bir şey soracağım. Bu peynir helvasından bir getiriniz falan yok değil mi? Ya çok bastıra bastıra söylüyorsunuz devamlı.
Yok.
Ya bir getiriniz kazancısa tamam güzel.
Yok kesinlikle yok abi. Tamamen yok.
Tamamen gençliğe şey olsun.
Tanımayız. Biz adamı tanımayız. Tamamen.
Bak adam burada basıyor bakalım. Kaç yaptı ya?
Nice.
20 mi?
Ömer Bey size alalım.
Al abi.
Bitti mi? Dur ben giriyorum. Şimdi bu da 30 tekrar yapar tamam.
İşte hocam, hocam bu da peynir helvasının sıvı versiyonu.
Bro.
Yemediğimiz zaman da sıvı olarak alıyoruz.
Bence sen 30 tekrar yaparsın.
Dikkat ediyoruz.
30 mu? Abartma lan.
Ya sen not, e, natürel olarak normal şekilde ne yapıyorsun onu yap.
20 yaparsın ama şimdi. Ya 20 yaparsın.
Ya şimdi ben ya ben şimdi naturalde natural alt sınıfta yarışan birisi olarak
Abi temiz 25'i var. Temiz 25'i var.
Natürel al.
hedefim 10.
Ne onu lan ne onu sen de.
Ne onu abi tek kolla yaparsın onu.
Ben 30 diyorum.
Ben 25 diyorum. Ama 30 zorlar.
Abi burada sayı önemli değil. Önemli olan kası çalıştırmak.
Her şey önemli abi.
Skora odaklanmayın.
Sayı da önemli, girdiğin
Kasa odaklanalım.
17.
Oh.
21.
30'a gidiyor.
Ama 30 dedim ben biliyorum çünkü.
31 Şey 31 yapayım da kimsenin hakkı geçmesin.
Bro ben sana 30 dedim, öh dedim bana.
Ben de yaparım. 30 yapar beni.
Sen biraz zorla Ara.
Bildim yani bildim. Manasında.
15-20 yapar.
Ne oldu?
Devam et.
Var 15'i var temiz 15. Senin değil. Sen 6.
Evet, Butterfly Challenge devam ediyor.
Sedyeyi, sedyeyi hazırlayın.
Gebze Butterfly Challenge.
Beşinci Uluslararası Butterfly Komite'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere çok rahat bir başlangıç yaptı kendisi.
Sen sun bro.
Şimdi ortalara doğru geldiği zaman tabii ki yorgunluk, yorgunluk oluşacak.
Sunumu sen yap. Az daha gel.
Çok normal laktik asit birikmesinden dolayı. Ama peynir helvasını yediğinden mütevellit 30'a geleceğine eminim.
20. 21.
Gidiyoruz arkadaşlar evet. İşte bu.
Bravo.
30 yap.
Nice.
Bir de, bir de ben yapayım.
Evet. Mehmet Emmi'yi bekliyoruz.
Yaplardan daha heyecanlı.
Mehmet Emmi'den bir 35 bekliyoruz evet.
Yalnız daha hiç ısınmadım. Isınma yok.
Profesör Doktor Doçent Mehmet Emre'nin dersine hoş geldiniz.
Mehmet'in Mehmet'in 30 basması lazım daha ilk hareketi.
Evet.
Enerji full.
Katılıyorum.
Ama ısınmadıysan 30'a da yani bir şey olmasın dikkat et.
Olur. Bir ac- sakatlık hissedersem sakatlık hissedersem bırakırım.
Fazla kasma yapmayalım. Aynen öyle.
Yanma olursa biliyorsun pompala da olur.
Evet.
Abi adam yok, adam yok.
Güzel bir giriş yaptı. Hızlı ve derinden. Nice.
Çok rahat.
Çok rahat. Easy go, easy go.
Ama zaten göğüsle yapmıyor. Omuzlarıyla.
Boynuyla yapıyor hareketi.
Şu an oynuyor, makineyle oynuyor. Tam bir ağırcı.
Ağırcılık zanaatinin eski ustalarından Mehmet Efendi ile 90 dakikada omuza hoş geldiniz.
15 mi? Sayıyorsun değil mi? Adam uçtu gidiyor beyler.
Beyler.
Şimdi otobana bağlandı.
Patladı. Yavaşlıyor. Beş tane daha çıkar.
Son, son 100 metre.
İki.
Haydi.
Aferin. Aferin Memo. Ulan var ya. Kaç oldu?
Makineyi de aldı götürdü.
40 yapar dedi.
Bravo. Bravo gerçekten.
40 mı hakikaten?
Bütün enerjisini meğerse bu makineye saklamış.
Ben de yapıyorum.
Video, video belli. Videodan sayarız.
Ben de gidiyorum.
Yıllarca bu videoyu bekledin değil mi?
Al başladım. Bir.
Bak gaza geldi şimdi sakatlanıp kolu koparıp bitireceğiz antrenmanı.
Haluk abi 41 bekliyoruz.
Bir kere maşallah diyeceğiz sana.
Evet.
Gelin gibi gezmeyin hep.
Güler yüzlü hocamız.
Gelin gibi geziyor maşallah.
Bro ben hak geçmesin diye 40 yapmadım. Sen 40 mı yaptın? Adam bastı be.
Hadi kaç?
24.
24 mü?
25. 24.
Evet, e, videonun galibi Mehmet yanımda.
Hadi.
Kendisine kendisine Mehmet şey e, Mac, Mac, kendisine McFit ekibi olarak peynir helvasının öğütülmüş suyun suyundan vereceğiz.
Ödülünü verelim. Ödülünü şöyle takdim edelim kendisine.
Tatlısını yiyememişti. Kardeşim tatlısını yiyememiştim.
Peynir helvası altı suyu.
Bununla idare. Antrenmandan sonra peynir helvası.
Hadi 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 gidelim.
Eyvallah. Eyvallah. Sporla kalın. Bro bir selam çak.